Saçımın şurası da kalkmış.
Ya tamam bakma sen ya.
Tamam hadi hadi.
Sürekli dönüp dönüp aynaya bakıyorsun.
Ama koskoca ayna var, ne yapayım? O da bana bakıyor.
Bakma, kameraya bak.
<laughs> O da bana bakıyor.
Hadi hadi.
Kameraya bak.
Hadi hadi.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugün önümüzde terazi.
Kendimiz bulduğumuz bir içerik diyebilir miyiz Eren Hocam buna?
Ya aynen, hiçbir yerden çalmadık.
<laughs> Hiç neden çalıntı değildi.
Biz niye böyle olduk ya?
Ama yapacak bir şey yok. Türkiye sektörü şu an öyle.
Yani
Kimse bir şey öğretmiyor ki. Herkes yabancılardan çalıyor. Yabancılardan çalanı Türkler de birbiri içinde çalıyor.
biz de çünkü daha patlayamadık.
Daha iyi çalmamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Aynen. Çalıntı içerikler serisi mükemmel seri.
Ama iyi de hepsi çalıntı o zaman.
Mükemmel.
Bütün videolar var.
Yani ya abartma lan. Allah, bizim de içeriğimiz var.
Yok.
Var.
Ney?
Balon.
Saçmalama ya. Hiçbir özgür sana.
Neyse, bunu mu tartışacak? Şimdi arkadaşlar bence de.
Ama bulmamız lazım. Arkadaşlar yazın ya, kendiniz bak düşünmüşsünüzdür. Neden YouTube'da yokun diye. Bize verin ya.
Video fikirleriniz
5-10 lira da atarız ha.
için yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Şimdi önümüzde ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Oyunu anlatıyorum.
Emren Hocam.
Evet patron sen anlat hakikaten ya, beni yorma.
Emren Hocam sen niye anlatıyorsun?
Eşyalarımız var. Bu eşyaların kilolarını tahmin etmeye
Evet.
Peki eşya mıdır hocam onlar?
çalışacaksınız. Eşya.
Besin olabilir.
Yani.
Neden eşya
Doğru, doğru.
Ben de şu an kafamda yürüdüm.
kelimesini tercih etti?
Öyle bir şey değil mi içeri?
Yani.
<laughs> Beni yatağımdan kaldırıp getirdiniz buraya.
Yani besin. Ya eşya da var, besin de var. Şimdi bakalım.
Peki yok mu bir ödülümüz?
Emren Hocam bize bir ateşle.
Ödülümüz.
Sadece ikimiz şu karantinada yani güzel şeyler yapalım Emre Arpaz.
Ödülümüz.
Neyla neyla neyla.
Ödülümüz. AirPods muydu neydi lan?
Oha.
Hadi canım, yok artık.
Harbi diyorum, kazandığım parayla kıydım ve bunlara dedim bir hayrım dokunsun ve gittim AirPods aldım.
Oha.
AirPods mu aldın peki?
Bizim de şu an haberimiz yoktu.
Porsche işte.
Aynen.
<laughs> Göster belli kamerada da millet görsün.
Çakma olduğu belli olmasın, dur gösterme.
Hayır.
i12 kardeş valla şöyle mi göstereyim, nasıl göstereyim?
Reklam, sponsorlu. Sponsor olsak bu kadar iyi sponsor yapamayız ha.
Çok parladı. Ha böyle işte.
Sponsor vallahi yapamayız. Tamam geç.
i12.
İçini de göster diyecek ki millet.
Ananı satayım ya.
Ayağına sıçayım senin.
Arkadaşlar bir ışık problemi oldu.
Allah cezanı.
Yeniden geldik. Bir içini de göster. Millet diyecek ki sadece kutu.
İçini de göster.
Kutu. Ne
Evet.
Çünkü içindeki kutu yok. Şarjda lan o.
gerçeğini mi vereceğim?
Yok yok.
Aynen.
Bir göster.
Kardeşim buyurun.
Abi niye reklam yaptırıyorsun? Hadi başla ya.
Kardeşim helikopter.
Ama millet diyecek ki boş kutuyu bize ne yapacak?
Hadi hadi boş verin.
Ben alır giderim ama ha.
Bizim videolarımızın hiçbiri kurgu değildir. Desteklesenize puşlar.
Yalancılık. Hayır, yalancılık,
Aynen aynen.
<laughs>
sahtekarlık, düzenbazlık,
Evet.
Hiçbir şekilde.
Ya bu arada YouTube'da kurgu yapmıyorum diyen yalandır ya.
dolandırıcılık hepsi.
Ufak tefek yapılıyor arkadaşlar.
Neyse konudan...
Bence tek kurgu yapmayan kanal ne biliyor musun? Kim biliyor musun?
Yok.
Yok.
Hayır, reklam yapmayalım.
Bence
Yok.
Konudan sapmayın. Artık şu ürünleri getir, şu video başlasın.
Bu arada kurgu yapmayan kanal yok.
evet.
Ya tamam, siyasete girme. Hadi.
Şaka yapma kardeşim.
Kır yapma.
Hadi getir.
Hadi bakalım ilk ürünümüz gelsin.
İlk ürünümüz ne olsun? İlk ürünümüz Beypazarı
Ya bize ver.
Limonlu.
maden suyu.
İlk ürünümüz Beypazarı sade.
İlk ürünümüz bu.
Şimdi mesela sade soda ile limonlu sodanın gramajı farklı mıdır Emre Hocam? Hani limon var ya.
Bir de sağ.
Abi şimdi adam bunun mililitresi yazıyor. Onu grama mı çevireceğiz yani biz?
Çevriliyor mu ki öyle, ben bilmiyorum. 200 mililitre yazıyor.
Niye bileyim.
Ama şey de var ya, şişesi de var.
Tamam, şişesiyle beraber.
Bu 200 mililitre sadece sıvısıdır.
Hadi ben dur.
Kapağı var.
Tamam ben
Ben biliyorum.
Haykası var.
buldum ya.
Ben de buldum da. Neyse. Bir de siz tahmin ettikten sonra bir de ben tahmin edebilir miyim?
Ben buldum. Hayır. Öyle bir şey olsaydı zaten kameranın önüne koyardık seni.
Hepsi ve benim içinde. Ve ben içinde kaldım. Tamam. Söyle.
Hadi.
Dink yapalım.
Ben 225 diyorum.
Ben 250 diyorum ya.
Tamam göster.
Saçmalama. Cam şişe 25 miydi?
Yani.
Ben de
Tamam arkadaşlar.
Ver.
210 diyorum kardeşim.
Dur bekle bir dakika, video alayım.
Sen 250 mi demiştin Seyit abi?
Ben 250 demiştim. 350 arkadaşlar.
Seyit abi 1 oldu.
Evet.
Eren abim 0 oldu.
Oğlum 350 ne?
Evet 225 diyorsun.
350 çok.
200 zaten içindeki su var diyor adamlar.
Ne bileyim oğlum, pek fazla bir şey olacağını düşünmedim. Bir daha tartayım.
Allah Allah. Ben yiyor ki. 350 350.
Vallahi 350. Neyse 1-0 hadi.
Bir daha tar. Evet hocam.
Al al hadi al şunu.
Yeniyoruz.
İkinci ürünümüz geliyor arkadaşlar.
Şunu al.
İşte geliyor.
İkinci ürünümüz el yapımı ayran.
El yapımı ne?
Bir bardak.
Ver.
El yapımı.
Şimdi onun bardağını ver.
Al bunu da sen hadi ilk önce sen şey yap.
Tamam şimdi.
Oraya geç.
Aa, sana bir şey diyeyim mi? Ne bileyim, sen çakalsın.
Ne?
Tamam.
Ben biliyorum onu.
Ben de şu an çözdüm.
Çözdüm onu ben.
Ben de çözdüm.
Tamam ben de çözdüm.
Tahmin et.
İlk önce sen şey yap hadi bu sefer. Sen tahmin et.
Bence yazalım mı be, bak sen kopya çekiyorsun.
Sen tahmin et. Yok ben niye kopya çekeyim oğlum, Allah Allah.
Tamam ben önce şöyle yapıyorum. Anladın mı?
Tamam.
Abi söylemediği sürece nasıl şey yapacağız?
Hayır, sonunda söyleyeceğim.
Tamam sen
Tam aynı anda söyleyek.
Salak onlar da gördü. Bir sen söylüyorum.
Tam aynı anda söyleyek.
Tamam 1, 2, 3, 300.
1 350.
300. Bundan daha hafiftir.
Bilmiyorum. Ben 350 diyorum.
Bekle bekle.
Koyuyorum.
339.
339.
Aa.
300 demiştin sen.
350 demişti.
Benim 10 var, 11 var.
Eren'e daha yakın.
Çünkü aynı
Durum 1-1.
Aa, ben dedim ki biraz daha hafiftir dedim bundan.
ağırlık şey değil. Yo yo, çünkü cam olduğu çok belli oğlum. Yani
O da can.
İkinci turda Seyit abi 0 puan alıp abim 1 puan aldı.
tamam işte hani diyorum ya, daha demin yaptın.
Durum eşit 1-1 şu anda.
Hadi.
Bir.
Oğlum.
Ayranımızı alalım. Ayranın yok içmeye tatlırevalli ile gidiyorsun.
Aynen aynen.
Neyse.
Burayı kesme lan. Millet gözün emeğini. Kalk hep Yumurta.
Yumurta. Bir adet yumurta kaç gram gelir?
Hadi bu sefer sıra bende.
Arkadaşlar.
Oha bu ne lan? Yumurta bu kadar hafif miydi lan?
Şey var ya bir tane Bilal terazi. Terazi Bilal. Şöyle yapıyor. Şova benziyor.
Adam 100 gramı tartıyor. Ben onu
Adam ya.
Tamam.
tartarım elimle mesela.
Bakın arkadaşlar bu bilmiyor ama şurada gramajı yazıyor bunu.
Allah Allah.
Bakma Allah Allah, niye öyle şeylik yapıyorsun?
Salak götünden salladı. Bu da nasıl gramaj yazsın?
He.
Mal lan bu.
Mal ya bu da. Fikirsiz her şeye inanıyor.
Fikirsiz.
Hadi.
Benim kafama şey koysam matematik. Bir tane çocuk var ya tabii neyse. Tamam.
Tamam aynı anda söylüyoruz.
3, 2, 1.
150.
38.
150.
38 saçmalama.
38'den fazladır. Saçmalama ya.
Saçmalama, şuna 150 diyor.
38'di. 38 ne ya?
Bak.
Bir dakika.
Seyit abi 150 gram demek ne demek sen biliyor musun?
Gel.
Çek elini.
65, 67 buyur.
Kim daha yakın?
Ben.
O bana 90 var, ona 30 var.
Yani. 150 ne?
Ne bileyim ağır geldi bana.
150 ne?
Abim 2 oldu.
Saçmalama, 150 gramı biliyor musun sen?
Bana ağır geldi.
Seyit abi 1, abim 2.
Ha bundan koskoca civciv tavuk olur.
Ya sonrasında oluyor ama.
İşte Allah'a gönül
Görüyorsun işte bak.
Kurban olduğum ya Rabbim.
Ben 40 diyecektim normalde de.
<laughs> Şey ya yumurta.
Şuraya yapsak acaba pişer mi?
Ha güzel güzel. Ha.
Kaç kaç oldu şimdi?
Durum 2-1.
2 mi ben?
2-1.
Sen yenildin.
Üçüncü ürünümüz bitti.
Güzel.
Ya kulaklık neydi?
Ya ben müzik dinlemiyorum ki ya. Ben daha böyle şeyli
Ben.
Şimdi dördüncü ürünümüz lemon.
dinliyorum.
Limon.
Oğlum İngilizce de var bende ha.
Oha. Ne diyorsun?
Sıra sende, ben sende.
Bu önemliydi o derlerken.
Ben biliyorum onun ne kadar gram olduğunu.
Ondan hafif, bundan ağır 3. Ne yapıyorsun ya? Nimetle top yüksekti. Çarpılacağız komple.
Tamam.
Tamam. 3, 2, 1, 25.
3 1.
65.
25. Yumurtadan hafif bu.
Ya saçmalama, nasıl hafif? Ben 65 dedim, o 25 dedi.
Yumurtadan hafif.
Gel.
Bir dakika.
Tekrar açalım terazimizi. 68. Salak mısın oğlum? Elinin ayarı mı yok senin?
Sen var ya. Baba yumurta getirsene, yumurtayı versene lan.
Abi saçmalıyor, vallahi saçmalıyor. Yumurtadan.
Versene bana Allah'ını seviyorsan.
Önce bir ben, önce.
Stüdyo karıştı, ver.
Yumurta daha ağır bak.
İşte senin o kabuklu.
<laughs> Al bakayım bir.
Ya salak mısın?
Yumurta daha ağır değil mi Emre?
Abi 25 dedi ya. Gitti yumurtaya 150 diyen adam gitti limona 25 dedi ya.
Limon daha hafif sanki.
Bak ver.
Değil mi?
Tamam da saçmalama abi işte ha.
Ama onun yoğunluğu var kanki. Sarısı var, o beyazı var.
Yani.
Tamam da hepsini bir tartıyor. Yoğunluğu olsa ne?
Olsun.
Tamam bak tekrar.
Kaç geldiydi?
70 buyur.
Tamam bu kaçtı?
66 bak.
He bu daha fazla.
Ya.
Ama
Bu daha fazla değil gerizekalı, o daha az. Bu 70, bu 76,
yumurta
Seyit abinin oruç kafasına vurmuş herhalde.
66.
salak aynı şey. Ha o fazla ama az.
3-1.
Sen git yumurtaya 150 de, buna gel 25 de.
3-1 Seyit abi gene 1.
Kaç malzememiz kaldı? Dönüş var mı? Var. Dönme var, dönme.
Daha var var.
Comeback is the come. <laughs>
Seyit abi 1, abim 3 oldu skorumuz.
Hadi getir.
Ceviz.
Ver.
Ama önce bir darasını alalım.
Onun ilk önce darasını bir alalım.
Hepsini dök oğlum işte.
Daralma işlemi nedir? Millete bir anlat.
Bak.
Daralma işlemi millete anlatma. Şu an millet Google'dan bakıyor.
Dara normal bunun şeyini alıyor ilk önce ağırlığını, sonra ilk önce direkt bunu ölçüyor.
Tamam o zaman bunu
Maşallah.
Dur dur.
<laughs> Maşallah Google gibi açıkladım. Burada şey koysa daha nedir?
Hadi.
Tamam bakmadık ki.
Sen ilk önce söyleyeceğim.
O zaman şey kafamızdan düşün.
Aynen.
Plastik.
Ben tamam onu sen ilk önce ben yapacağım bu arada.
Tamam. Salak aynı şey. Zıplatıyor sayma. Aa, bu iyi de ne biliyor musun bu?
Çok kötü biliyor musun? Aşırı zor.
Zor.
Plastik var çünkü şey yok ki.
Evet. Yani cevizi ölçemiyoruz ki, plastiği ölçüyoruz. Tamam.
sayıyorum.
Bir dakika la. Tamam.
Hadi.
Sayıyorum.
3
3, 2, 1.
50.
86.
50 ben 50 diyorum. 86 ne dedik? 50 yüzde 86 ne iş o?
Orada en az.
Bak. Bak direkt koyuyorum.
Bir dakika.
Gel.
76.
Sen bu işi bilmiyorsun.
Ben kaç dedim?
50 dedin.
Sen kaç dedin?
86, 10.
Evet.
Sana 20 var.
Kaç?
Sana 26 var. Bana 10 var.
Doğru.
Durum 4-1.
4 oldu. Dönme şansın. Ananı satayım, ne güzel döndü.
Dur bir dakika. 75. Bir tane alacağım içinden.
Durum 4-1.
Al bunu.
Al.
Kaç kaç oldu? 4-1.
4-1.
Dönme var mı? Var.
Ya saçmalama da.
3. Daha var. Domates.
Domates kaldı oğlum bir tek.
Saat var. Salak saatle para da var.
Domatesde saat var.
Para da var.
Ha, para da var.
Baba tamam.
Al.
Getir abi, getir.
Domates tut abi.
Tut abi. Abicim domates güzel. Hormonlu. Nerede görsem tanırım.
Daha demin bana nimetle oyun oynuyor dedi, kaldırdı.
Hayır ya.
Oo, bu ağır.
Bu nasıl? Aa da.
Ben biliyorum onun ne kadar olduğunu.
Hadi lan.
Eski domatesçilerdeniz.
<laughs> Saysana lan.
3, 2, 1.
O da daldı.
Söyleyin lan.
95.
76.
Oğlum bir tane de 95 gelir mi ya?
95.
76.
95 gelir. Bu ağır.
Gelmez.
Haha.
Ben yendim.
Kaç o?
76 dedim, 80.
Ananı satayım be.
Hı?
Geliyor kan gizlenir.
Gelmez kardeşim.
80 mi? Tüh.
80 çıktı, 76 ile ben kazandım.
Ben kaç dedim?
Abi
90 dedim.
90 dedim.
Seyit abi 2 oldu, abim 4'te kaldı.
Hadi hadi hadi.
Son 2 mi?
Şimdi ne kaldı oğlum?
Son 2, son 2.
Ya beraberlik al. Domates alabilirsin.
Ya beraberlik ya şey.
Salak tutamadı ya. Uf. Boş bardak.
Boş bardak.
İçi boş.
Öyle yapmana gerek yok. Mesela şöyle olsa da boş olduğunu anlarlar.
Bunu zaten
Senin beyninin peki nasıl boş olduğunu anlayacağız?
yaptığınız hareketlerden de anlarlar zaten boş olduğunu.
Al anlar. <laughs>
Mantıklı. Moderatör abi, biz boşuna koymadık onu oraya.
Zıbap
Şöyle yaptığımda. Salak gösteriyor bir de içinde.
Ne yapayım boş, Allah Allah.
Vallahi yok.
Senin gibi.
Boş değil, içinde boşluk var.
Hadi abicim tahmin edin, işimiz var ya. Mesai yazıyor ya.
Aa, dur la, ben salak düşünüyoruz.
Al diyor. Bu nasıl bir hareketti peki?
Ben onun ne kadar olduğunu gramı gramına tahmin ederim.
Söyle lan.
Söyle lan.
120.
Tamam sus, tamam.
Tamam.
3 say.
3, 2, 1.
115.
116.
Sonra diyor ki kopya çekmiyor.
Ne abi çekmiyorum? 115'i de öküz gibi söyledin yani.
115 deyip de 116 deyip de kopya çekmezdi. 117 çıkıyormuş.
280. 120 dedin lan. Götünden element uydurma.
Biliyorum.
Tamam.
280. Oğlum şu bardak nasıl 280?
Abim yendi.
Tamam. Ve ben kaç oldum?
Abim 5 oldu.
2.
Sen 2.
Tamam, ne kaldı?
Abi 5.
Saatle para kaldı. Zaten 4 olabiliyor en fazla.
2 tane para var. <laughs> 1 milyon 50 kuruş. Hadi hadi hızlı hızlı.
Ya tamam ver ya ver. Daha ne kadar ağlayacak ya.
AirPods'u da ölçebiliriz.
Ya e-postu da ölçer.
Yok yok yok. O ödül. O ödül.
O ödül, ona dokunulmaz.
Aynen.
Hadi.
Mağazada 3 tane şey var.
Saat 2 tane para var. Ben burada şey merak ediyorum. Hani 1 milyonun gramı 50 gramı hani 2 katı mı yarı mı acaba?
1 TL.
Yani.
Bence değildir.
Bence gramaj aynı.
Yakındır yani.
Bence gramaj aynı diyor.
Bence yakındır. Aa bu ne?
Onun geleceği en fazla taş çatlasın.
Söyleme söyleme, Eren var. Nasıl kopyacı oldu bu abi, sen tanıyamıyorsun.
Vallahi sahtekar, üçkağıtçılık,
Tamam say.
Say lan.
dolandırıcılık bize. 3, 2, 1.
7.
25.
Kaç?
25 dedim. Çok mu dedim 25 dedim? Bir dakika.
Ya Allah'ım, ondan sonra Eren sahtekar oluyor ya.
Sahtekarsın.
Gel.
8.
8. Bu arada tartmış gelmiş. <laughs>
Parayı sen getirdin.
Hadi bir de 50 kuruş.
Bir de 50 kuruş hadi bakalım.
Bak tamam ver.
Zaten Eren
50
Al şunu.
kazandı bu saatten sonra.
KRŞ. At.
Bu saatten sonra geri dönüşüm yok. Eren kazandı.
Aynen al.
50 KRŞ.
Tamam.
Tamam.
1
3, 2, 1.
4 6 çıktı.
7. Al. 8. 6 mı?
Ah ben yendim.
Ben kaç dedim?
8.
Ben 8 mi dedim? Sen 4 dedin, 2 2 var.
Evet.
Ne?
Bu kaç dedi la? 8 demedi.
8 dedim.
9 dedi bu.
Ya saçmalama be.
Tamam 2 2 taş kağıt makas.
Yani her türlü yeniyorum, manyak mısın sen?
50 kuruşuna.
Seyit boşa başladı.
<laughs> Bu bardak niye burada?
Hayırlı uğurlu olsun. Her zaman yaptığı bir şey.
Bu bardak niye burada? Evet.
Ne oldu? Alayım AirPods'umu.
Evet kanka. Ne yapacaksın o yapıyorsun?
Alayım AirPods'umu. Versene oğlum ya. Lan uyuyor gerizekalı ya.
<laughs> Kamera arkası uyuyor.
Allah Allah.
Azıcık dalmışım, kusura bakma.
O dalıyor ya bugün.
Ver.
Oha. Kimlerle konuşuyor ya?
Oğlum daha yeni uykudan uyandım ya.
Tuşta kalmış.
Bu hengamede benim...
Arkadaşlar.
Ya işte AirPods.
Bak kapağını verecek, açılışa bak. Takmi nasıl duruyor? Yakışıyor mu?
Yok be, takmıyorum. Ben sevmiyorum ki.
Kutusunu da bana ver lan.
Hadi.
Evet.
Bu ne kadarmış?
32'ymiş lan bu da.
İnsan her şey ölçüsü gelmiyor mu?
Neyse.
Bir de ben üstüne çıkayım mı?
Ya yürü git.
<laughs> Bozmam yok mu tartıyı?
Umarım eğlenmişsinizdir. Ne diyorduk? Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha sık böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilir ve video like atabilirsiniz. Kanala abone olduktan sonra hemen yanındaki çana da tıklamayı unutmayın. Yorumlar kısmında video fikirlerinizi ve bize sormak istediğiniz soruları da sorabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.